Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha beraberiz. Bir önceki videomuzda Lepistes balıklarımızı gösterdik. Lepistes balıklarımız yavru yapmıştı. Onlar hakkında kısa bir video sohbet oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de muhabbet kuşlarımız hakkında bilgiler verelim. Muhabbet kuşlarımızın son durumları hakkında sizlerle beraber konuşalım arkadaşlar. Daha doğrusu ben konuşayım, siz videomuzu izleyin arkadaşlar. Videomuzu izlemenizi ve videomuzu beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani beğenirseniz iyi olur. Ne bileyim, daha çok kişiye ulaşmış oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rainbow'larımızın bir tane yavruları var. Bir tane yavrusu çıkmış. Görmüş olduğunuz gibi. 5 tane yumurtamız kaldı burada. Annemiz yavruyu da beslemiş. Ben şu an görüyorum. Kursağı dolu bir şekilde çünkü. Maşallah, yani ilk yavrumuz çıktı. Bakalım ikinci yavrumuz da yakın zamanda çıkacaktır. Daha önceki videoda söylemiştim zaten. Rainbow'lardan sadece bu takımı elimde tutacağım. Diğer takımlara satacağımı söylemiştim. Şu takımların yavruları vardı. Rainbow takımlarımızın. Bunlar da gün geçtikçe büyüyorlar. Şöyle onlara bir bakalım. Yani bu takımı yavrular yeme düşsün satacağım arkadaşlar. Bunları satmayı düşünüyoruz. Evet. Yani bakalım bu Jumbo'ya da benziyor ama yani kanatları sarı sarı çıkmış. Hangi yavru olacak? Bunu merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir yavrumuz da bu şekilde. Diğerlerine bakalım. 6 tane yavrumuz var burada. 6 yavru var. Anne nasıl pancarla hep pancar lekesi olmuş hep. Onlar kan lekesi değil, pancar lekesi. Annemiz çünkü beslemiş yavrularını. Maşallah kursakları da dolu dolu yani. İyi beslemiş. Yani bu iri bir şey olacak. İri bir hayvan olacak. Şöyle bakalım yavrulara. Evet. Atladı gitti o da yuvadan. Burada 2, 4, 6 tane yavrumuz var arkadaşlar. 6 yavru kaldı. İnşallah yakın zamanda yeme düşerler onlar da. Bu anne babayı da sahiplendiririz. Birkaç arkadaş alırız diye söylemişti ama yine biz ilana koyarız günü geldiğinde. Evet arkadaşlar, Japoneslerimizi tekrardan eşe atmıştık. Daha önceki videolarda söylemiştik zaten. Bunları 2 haftaya yakın dinlendirdik. Eşleri ayırdık. O şekilde dinlendiler. Şu an için bakacağız. Büyük ihtimal bunlardan da belki son ağız yavru alırız. Yani bu kuluçka son ağız olur. Yani yeme düşene kadar yaz gelmiş olur zaten.
Şu an için bir belirti yok. Yuvaya girip çıktıklarını da görmedim. Mama yaptık verdik yine. Muhabbet kuşlarımıza takviye yapıyoruz. Beslenmeleri lazım çünkü onların. Evet arkadaşlar, burada beyaz DF erkeğimiz parçalı dişimizle görüyorsunuz hep ağzı yüzü hep pancar olmuş. Bunların yavrularına şöyle bir bakalım. Geçen bir tane daha yavru öldü bunların altından. Yani şu an 5 tane yavru var burada. Bir tanesi kırmızı göz. Şu karşıda görmüş olduğunuz kırmızı göz. Bakalım ya, burası da karışık. Jumbolar var. Japonesler var bunların altında. Bayağı bir yavru alıp alma işlemi oldu burada. Buradakileri aldık, aşağıya koyduk. Burada hep küçük yavrular kaldı. Büyük yavrular da şu alttaki takımın altına koydum. Yani küçük yavrular ezilmesin diye böyle bir değiş tokuş yaptık. Jumbo takımlarımızın yavruları da var arkadaşlar. Bakalım bunların kaç tane yavrusu var. Evet arkadaşlar, şu birinci yavrumuz maşallah güzel olacak bu. Şu ikinci yavrumuz. Bu sarı DF olacak, limon olacak. Gözünde kırmızılık yok. Şu üçüncü yavrumuz. Spangel terza atabilir belki bu. Jumbomuz. Bakalım arkadaşlar. Dördüncü yavrumuz şu. Bu hala küçük. Buna bir tane bilezik takacağız videodan sonra. Bunun bileziği yok. Bir de şunun bileziği yok. Daha doğrusu bunun iki varmış. Evet. Bu kırmızı göz arkadaşlar. Bunu şöyle bir gösterelim biraz. Kırmızı göz. Bu da limon olacak büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, son yavrumuz da 6. yavrumuz. Yani maşallah geneli hep sarı tonlarında, sarı renklerde yavrular gelecek. İnşallah daha fazla ölüm olmaz yavrular. Çünkü bu aralar çok yavru ölümleri oluyor. Yani anlamadım. Ondan dolayı da kür uygulamasına başladık. 4 gün ilaçlı su verdim arkadaşlar. Metol, Emifort ve özel üçlü karışım var. Suları yeşil renkte zaten. Görüyorsunuz sularını. İnşallah ölümler olmayacak bu saatten sonra. Bu ilaçlardan sonra da iç dış paraziti yapacağız. Onun için mama takviyesi yaptık. Vitamin vereceğim 1-2 gün. Ardından Wormix iç parazit ilacını verip kürümüze devam edeceğiz. Limon erkeğimiz dışarıda arkadaşlar. Dişisi içeride. Yumurtaların üstüne yatıyor. Şöyle bir bakalım. Annemiz kuluçka mevsiminde, kuluçka döneminde. Yani bunun yumurtalarına bakmadım. Boş mu dolu mu diye. Yani kaç tane yumurtası var onu da bilmiyorum. Bunları fazla rahatsız etmiyoruz. Müsait bir zamanda bakacağız. Hayvanlarımız izin verirse boş dolu yumurta oranlarına bakacağız. Bakalım bu kuluçka boş mu çıkarmış, dolu mu çıkarmış? Çiftleşmeyi öğrenebilmişler mi?
Diğer videoda bunlara bakacağız arkadaşlar. Evet, yan tarafta tepeli erkeğimiz var. Bunu yine ayırdık. Yani 3-4 gün oldu bu şekilde ayrı. Belki bir hafta olmuştur, tam bilmiyorum. Birkaç gün ayrı kalsın. Dişiyi de sonradan atacağım bunun yanına. Evet arkadaşlar, jumbolarımız var burada da. Jumbo takımlarımız. Mama yaptık. Bunlar da mama yiyorlar. Dalları falan da var önlerinde. 2 gün önce temizlik yaptık ama görüntü bu şekilde. Sanki bir haftada temizlik yapmıyormuşum gibi ortalık, tavalar. Yani birkaç gün sonra yine yaparız. Videodan sonra şu kumları değiştireceğim. Yavrularımıza da şöyle bir bakalım gün ışığında. Gelin bakalım keratalar. Evet arkadaşlar, bir tane sarımız var. Sarıların bir tanesi öldü ama tekrardan bu kuluçkada sarı var. Evet, bu Japones bebemiz. Mantol olacak büyük ihtimal. Bu annesi beslememişti. Ben de jumbonun altına kaydırdım. Şu yeşil jumbomuz. Bakalım bunun cinsiyeti nedir arkadaşlar. Yani erkek olabilir bu. Erkeğe benziyor. Gel sen atlama bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da erkek gibi. Bir de sarıya bakalım. Yani bu dişi olabilir arkadaşlar. Kırmızı göz zaten. Lutinolar genelde dişi atıyor. Yani erkek atsa çok güzel olacak. Genelde dişi atıyorlar. Burada 4 tane muhabbet kuşumuz var. 3 tanesi jumbo. Bir tanesi de mantolu, Japones. Maşallah diyelim, bak araya düştü araya. Gel bakalım sen. Çok yaramaz bunlar, çok. Evet. Neyse, bunları daha fazla rahatsız etmeyelim. Mısır koçanı aldık geçen arkadaşlar. Bir torba aldım 60 TL'ye. Bu sefer Urfa'dan aldım. Bir Bahri diye bir abimiz var. Toptan satan malzeme. Pet shop ürünleri satıyor. Oradan aldık. Bakalım onu kullanacağız bu sefer. Üst tarafta bir takım daha jumbomuz var arkadaşlar. Bunların ikisi birden yuvan içerisinde. Yani bazen donuk konuşuyorum. Hani ara ara, çünkü hala daha tam iyileşmedim arkadaşlar. O yüzden dolayı boğazımda gıcık geliyor bazen. Evet, bakalım şunlara da kaç tane yumurtası var? 2, 4, 6, 8 tane yumurta var. 8 tane yumurta var ama yani büyük ihtimal çoğu boş yine bunların. Yani siz daha öğrenemediniz demek yumurta dolu çıkartmayı. Neyse arkadaşlar, bunları da bekleyeceğiz bu şekilde. Birkaç gün sonra yine bakacağım ben yumurta boş mu dolu mu diye. Ona göre artık dolu olanları şuraya taşırız 4 numaraya. Yani bunu tekrardan dinlendirmeye alırız.
Evet arkadaşlar, yavrularımızın sesleri de geliyor biliyorsunuz. Burada Rainbow Japonesler var. Bunlar öpüşüp koklaşıyorlar ama yuvaya girme durumları yok. Bunları daha görmedik. Bunları da böyle şans icabı attık. Ne gelirse şansımıza. Evet, salmamızda 4 tane muhabbet kuşumuz var. Tepelimiz yoğun bir şekilde tüyde. Tüye girmiş arkadaşlar. İlk tüyünü atıyor o. Yani diğer tepeli dişimiz var. O da hafif yağlanma olmuştu. Onu da buraya atmaya attık. Bakalım. Birkaç gün sonra eşini yanına atarım tekrardan. Duruma göre. Şu tepeli erkeğimiz şu dişiye acayip şekilde kur yapıyor. Yani bunun yaptığı kuru, bu tepeli erkeğimizin yaptığı kuru diğer erkek yapsaydı şimdiye kadar onlardan yavru alırdık. Diğer erkek dediğimiz de şu. Yani bu erkeğimiz biraz pasif kaldı. Bu sene çiftleşmedi. Çiftleşseydi çok güzel olacaktı. Hayırlısı olsun artık. Ne diyelim, kısmet kısmette yokmuş. Evet arkadaşlar, burada da 3 tane Japonesimiz var. Bir tane sarı DF'miz var. Sarı DF tüyünü attı. Burnu biraz kahverengi gibi olmuş. Şu çifti satlığa koyduk. 300-350 liraya satacaktık ama şu an için soran yok. Bir tanesi tek kanat, diğerinin de şu şekilde kanatları. Yani güzel bir kuş aslında, öyle kötü bir kuş değil. Şu an için satılmadı, bekliyoruz arkadaşlar. Evet, burada Japones takımlarımız var. Bunlarda bir belirti yok. Bunlar hala cepten yiyorlar keratalar. Bekliyoruz bunları da arkadaşlar. Attık böyle. Kızıştırıcı mama ağırlıklı yapıyoruz. Genelde 3-4 gün, genelde haftada 3 gün bunlara mama vermeye çalışıyorum. Çünkü yavru kuşlar her gün mama yapıyorum. Doğal olarak arttığı zaman da bunlara veriyoruz. Bunlar da nasipleniyor. Ama daha bir belirti yok. Evet arkadaşlar, kabak dişimize gelelim. Tepe erkeğimiz kabak dişimiz içeri girdi. Yani kalamar kemiğini bayağı bir kemirmiş. Daha geçen 2 gün önce taktıydım bunu. Bayağı bir kemirmiş. Şöyle bir yuvaya bakalım. Yani bir tane yumurtası var. Hala yumurta yapmamış. Bakalım. Bu da hazırlık aşamasında. Yakın zamanda yumurta yapabilir. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Daha başka üretim videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.